Herkese merhaba. Bu videoda öğrenme psikolojisinde karıştırılan iki kavram daha var. Uyarıcı ve tepki genellemesi arkadaşlar. Bu ikisini ayıracağız. Öncelikle şunu bilmenizi istiyorum. Uyarıcı genellemesi klasik koşullamada daha çok kullanılan bir kavramdır. Tepki genellemesi daha çok edimsel koşullamada karşımıza çıkan bir kavramdır. Eğer bunu bilirseniz, yani uyarıcı genellemesi klasik, tepki genellemesi edimsel koşullamada daha çok görüyoruz. Bunu bilirseniz sorularda birkaç seçeneği rahatlıkla eleyebilirsiniz. Tanımlarını söyleyelim size. Uyarıcı genellemesi benzer uyarıcılara aynı tepkinin verilmesidir. Tepki genellemesi ise aynı uyarıcıya benzer ya da farklı tepkilerin verilmesidir. Ben bunu kısaca şöyle kodluyorum. Hangisi çoksa onun genellemesidir. Yani uyarıcı çoksa uyarıcı genellemesi, tepki çoksa tepki genellemesidir. Bu kadar basit. Bakalım. Diyelim ki bir öğrenci okulda Melek Hoca'yı gördü ve ona soru sordu. Başka bir gün Melek Hoca'yı gördü, günaydın dedi. Başka bir gün Melek Hoca'yı gördü, görmezden geldi. Burada uyarıcı Melek Hoca, tepki ise öğrencinin gösterdiği davranışlardır. Yani öğrenci Melek Hoca farklı zamanlarda farklı tepkiler vermiş. O halde bu durum tepki genellemesidir. Çünkü birden fazla tepki var. Uyarıcı tek, birden fazla tepki. Şöyle olsaydı, öğrenci Melek Hoca'yı gördü, mutlu oldu. Veli Hoca'yı gördü, mutlu oldu. Ona benzeyen Ahmet Hoca'yı gördü, mutlu oldu. Bu durumda birden fazla uyarıcı var ama sadece bir tepki var, mutlu olma tepkisi. Uyarıcı fazla olduğu için bu durumda cevap uyarıcı genellemesi. Yani tepki çoksa tepki genellemesi, uyarıcı çoksa uyarıcı genellemesidir arkadaşlar. İki tane soru çözelim. 2010 yılında çıkmış bir soru. Notaları sırasıyla eksiksiz okuyabildiği için müzik öğretmeninden övgü alan bir ilköğretim okulu öğrencisinin daha sonra girdiği derste öğretmenine alfabedeki harfleri sırasıyla söyleyebileceğini göstermeye çalışması aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bakın, öğrenci müzik öğretmeninden övgü alıyor ve ona benzer bir davranışı aynı öğretmenine göstermeye çalışıyor. Birinde notaları sırasıyla eksiksiz okuyor, diğerinde alfabedeki harfleri sırayla söyleyebileceğini göstermeye çalışıyor. Uyarıcı müzik öğretmeni, birden fazla tepki var. O halde cevap tepki genellemesi. Ümit öğretmenin okuttuğu bir derste zorlanan öğrenciler onun verdiği diğer derslerden de ürkmeye başlamışlardır. Öğrencilerin Ümit öğretmenin verdiği diğer derslerden de ürkmeye başlamalarının nedeni aşağıdakilerden hangisidir? Arkadaşlar, burada dikkat ederseniz öğrenciler Ümit öğretmenin verdiği diğer derslerden de ürkmeye başlıyorlar.
Zaten burada bir klasik koşullama var. Klasik koşullama, ürkmeye başlama. Klasik koşullama deyince aklıma hemen uyarıcı genellemesi geliyor. Ama şöyle de düşünmeniz lazım. Farklı derslere aynı tepkiyi veriyor öğrenciler. Ümit Hoca'nın verdiği A dersine de ürkme tepkisi veriyor. B dersine de C dersine de ürkme tepkisi veriyor. O halde birden fazla uyarıcı var. Ürkme tepkisi tek. Derslere karşı uyarıcı genellemesi oluşması. Sorularınız olursa benimle iletişime geçebilirsiniz. Hepinize başarılar dilerim. Herkese merhaba. Bu videoda gölgeleme ve engelleme arasındaki farkı konuşacağız. Arkadaşlar, gölgeleme iki uyarıcı aynı anda verildiği için bunlardan birine karşı koşullamanın gerçekleşmemesidir. Engelleme ise iki uyarıcı yanlış sırayla verildiği için birine karşı koşullamanın gerçekleşmemesidir. Yani birinde aynı anda verdiğimiz için koşullama gerçekleşmiyor, birinde yanlış sırayla verdiğimiz için koşullama gerçekleşmiyor. Diyelim ki bir baba kızına doğum günü hediyesi almak istiyor ve su kaplumbağası aldı. Diğer misafirler de diğer hediyeleri aldılar. Hediye vermeye geldi sıra ve baba herkesten atik davrandı ve diğer misafirler hediyeyi vermeden su kaplumbağasını verdi baba. Daha sonra da diğer hediyeler verildi. Bunu gören çocuk, doğum günü çocuğu, su kaplumbağalarını çok sevdiği için diğer hediyelere dikkat etmedi bile. Hiç önemsemedi. Bu engelleme olur. Çünkü önce su kaplumbağası verildi, sonra diğer hediyeler verildi. Diğer hediyeler dikkate alınmadı. Buna engelleme diyoruz. Gölgelemede ise bütün hediyeler aynı anda verilseydi, ancak bunlardan bir tanesi baskın olduğu için diğerlerine karşı hiçbir koşullama gerçekleşmeseydi, istek oluşmasaydı, o zaman gölgeleme olurdu işte arkadaşlar. Şöyle düşünün. Bütün oyuncaklar aynı anda verildi. Bunlardan sadece su kaplumbağası daha çok dikkati çekiyordu. Öbürlerine dikkat etmedi bile çocuk. Gölgeleme. Önce su kaplumbağası verildiği için, daha sonra diğer hediyeler verildiği için su kaplumbağasından sonra verilen hediyelere dikkat etmediyse engellemedir. Hadi birkaç tane soru çözelim. Üniversite öğrencileri eğitim öğretim yılının başında değerler eğitimine yönelik bir seminere katılırlar. Seminer sonrasında öğrencilerden Derya, arkadaşı Ayşe'ye semineri nasıl bulduğunu sorar. Arkadaşı bu soruya anlatılanların pek farkında değilim, konuşmacının kıyafet ve takılarına odaklandım diye cevap verir. Ayşe'nin anlatılanlardan çok konuşmacının görünüşüne odaklanması aşağıdaki öğrenme kavramlarından hangisiyle açıklanır? Arkadaşlar burada konuşmacı ve görünüş aynı anda ortamda ve bunlardan birine dikkat verdiği için cevap gölgeleme. Aynı anda ortamdalar. <clears throat> Kendisine güzel bir ceket almak isteyen Emel alışveriş merkezinde girdiği ilk mağazada gördüğü ceketi çok beğenmiş ancak çok pahalı olduğu için alamamıştır. Emel daha sonra pek çok mağaza gezmiş fakat ilk gördüğü cekette aklı kaldığı için hiçbirini beğenmemiş ve alışveriş yapmadan eve dönmüştür. Emel'in gördüğü ilk ceketten sonra diğer ceketleri beğenmemesi aşağıdaki kavramlardan hangisiyle açıklanır? Arkadaşlar burada da ilk gördüğü cekete aklı kalıyor ve diğerlerini beğenmiyor, dikkate almıyor. Burada sıra olduğu için engelleme. Hepinize başarılar dilerim. Merhaba arkadaşlar. Bu videoda yine karıştırılan iki kavramı ayırmaya çalışacağım sizler için. Genelleme ve garcia etkisi. Sorular geliyor ara sıra. Çoğu zaman da karışıyor ama gerçekten ayırması çok kolay. Genelleme benzer uyarıcılara benzer tepkilerin verilmesidir. Garcia etkisi ise birbirini çağrıştıran, anımsatan uyarıcılara benzer tepkinin verilmesidir. Hemen bir örnekle açıklayayım sizlere. Ahmet yolda giderken bir sokak köpeği kendisine doğru hızla koşmuş ve havlamış. Ahmet de köpekten korkmaya başlamıştır. Bu olaydan sonra Ahmet ne zaman o köpeği görse korkuyor. Klasik koşullama gerçekleşmiş. Bu olaydan sonra Ahmet başka bir sokak köpeğini gördüğünde yine korkuyorsa genelleme gerçekleşmiştir. Çünkü birbirine benzeyen köpekler, sokak köpekleri bunlardan korkmaya başlamış. Bu genellemedir. Bir gün Ahmet alışverişe gitmiş ve alışveriş yaptığı markette köpek maması kutusu bulmuştur, görmüştür. Bu köpek maması kutusunu gördüğünde yine korktuğunu fark etmiştir. Bu durumda garcia etkisi olur arkadaşlar. Çünkü bu köpek maması kutusu Ahmet'e köpeği çağrıştırdı, köpeği anımsattı. Dikkat ederseniz kutu ve köpek birbirinden farklı uyarıcılar ama birbirini çağrıştırdığı için Ahmet yine benzer tepkiyi veriyor, korku tepkisi veriyor. O halde tekrar söylüyorum, birbirine benzediği için aynı tepkiyi veriyorsa genelleme, birbirini anımsattığı için, çağrıştırdığı için benzer tepkiyi veriyorsa garcia etkisidir. Başka bir videoda da uyarıcı genellemesiyle tepki genellemesini ayıracağım. Hepinize başarılar dilerim. Merhaba arkadaşlar. Başka bir videomda paylaşmıştım ama biraz farklı şekilde anlatmaya çalışacağım örnekle. Genelleme ile garcia etkisini ayırmaya çalışacağız yine. Genelleme benzer uyarıcılara benzer tepkinin verilmesidir. Garcia etkisi ise birbirini çağrıştıran, anımsatan uyarıcılara benzer tepkinin verilmesidir. Örnek verelim arkadaşlar. Diyelim ki Umut ailesiyle yeni bir eve taşındı ve taşındığı günlerde de hastalandı. Tesadüfen Umut hastayken yanlarına hoş geldine gelen komşuları Hemşire olduğunu söylüyor ve Umut'a iğne yapıyor. Umut'un canı yanıyor iğne yerken ve korkuyor. Burada komşu, Umut ilk defa gördüğü için komşu nötr uyarıcıdır. Yediği iğneden dolayı duyduğu acı koşulsuz uyarıcıdır. Acıdan dolayı korkması, ağlaması koşulsuz tepkidir. Bu olaydan sonra Umut ne zaman bu komşuyu görse ağlamaya başlıyorsa eğer klasik koşullama gerçekleşmiştir. Çünkü komşu artık Umut için koşullu bir uyarıcıdır. Klasik koşullama olduktan sonra arkadaşlar Umut kendisine iğne yapan kişiye benzeyen başka bir komşu, başka bir kadın daha gördüğünde yine ağlarsa bu durumda genelleme gerçekleşmiştir. Çünkü kadınlar birbirine benzediği için, komşular birbirine benzediği için Umut korku tepkisi veriyor. Burada genelleme vardır. Garcia etkisinde de yine klasik koşullama gerçekleşir arkadaşlar. Komşu iğne yaptı, Umut'un canı yandı ve korkmaya başladı. Bundan sonra komşuyu ne zaman görse Umut korkuyor ve ağlıyor. Bir gün Umut'la ailesi arabayla gezmeye, pikniğe giderken yolda kenarda bir sağlık ocağı gördü Umut arabanın içinden ve sağlık ocağını görünce yine korkmaya başladı. Korkup ağlamaya başladı. Böyle bir durumda Garcia etkisinden bahsederiz. Çünkü sağlık ocağı ve komşu, hemşire birbirlerine benzemeyen iki uyarıcıdır. Ancak birbirini çağrıştırdığı için korku tepkisi üretmiştir. Bu durumda Garcia etkisi vardır arkadaşlar. O halde uyarıcılar birbirine benzediği için tepki veriliyorsa genelleme, birbirini anımsattığı için, çağrıştırdığı için tepki veriliyorsa Garcia etkisidir. Bu kadar kolay. Hepinize başarılar dilerim. Merhaba arkadaşlar, bu videoda batıl inanç ve batıl davranış kavramlarını ayırmaya çalışacağız. Batıl inanç, tesadüfen bir araya gelen uyarıcı ve tepkinin, tepki bitişikliğinin sağlanmasıdır. Tesadüfen bir araya geldikleri için izlerlik ilişkisi vardır ve genellikle klasik koşullamada kullanılan bir kavramdır. Batıl davranış ise tesadüfen bir araya gelen uyarıcı ve tepki bitişiklerinin sağlanmasından sonra refleksif ya da duygusal tepki dışında bir tepki ortaya koyulmasıdır. Bu da edimsel koşullamada kullanılan bir kavramdır. Hemen bir örnek verelim. Ahmet o gün sınavı var. Sınavına giderken sokak kedilerini görüyor ve bir sokak kedisine süt veriyor. Ve tesadüfen o gün zor ama çalışamamış olduğu bir sınavda oldukça başarılı oluyor. Bundan sonra sokak kedisine süt vermesinin kendisine başarı getirdiğine inanmaya başlıyor. Bu inanç batıl inançtır ve klasik koşullama kavramıdır. Ahmet sokak kedisine süt vermenin başarı getirdiğine inandığı için her sınavdan önce sokak kedilerine süt vermeye başlarsa bu defa davranışa dönüştürmüştür. Bu da batıl davranış olur. Yani edimsel koşullama. Burada başarı pekiştireç görevi görmektedir arkadaşlar.
Sorumuz şöyle olsun. 2007 sorusu. Ebru otobüsle okula giderken yaşlı bir hanıma yer verir ve o gün okuldaki zor bir sınavı çok iyi geçer. O günden sonra Ebru ne zaman önemli bir sınavı olsa otobüste büyüklerine yer vermeye özen gösterir. Ebru'nun bu davranışı aşağıdakilerden hangisine örnektir? Arkadaşlar, davranışa dönüştürdüğü için batıl davranış. Eğer büyüklerine yer vermenin okuldaki sınavları için başarı getireceğine inansaydı o zaman batıl inanç olurdu. Yani duyguda kalırsa batıl inanç, bunu davranışa dönüştürürse batıl davranış. Hepinize başarılar dilerim. Herkese merhaba. Arkadaşlar şimdi ayırt etme ile davranışta kontrast kavramlarını ayırmaya çalışacağız. Ayırt etme benzer uyarıcılara farklı tepkilerin verilmesidir. Yani uyarıcının olduğu bir ortamda davranışı göstermek veya başka bir ortamda göstermemek. Davranışta kontrast ise bir uyarıcının olduğu ortamda davranış artarken uyarıcının olmadığı ortamda davranışın azalmasıdır. Tersi de olabilir. Yani uyarıcı varken davranış azalırken uyarıcının olduğu ortamda artabilir. Mutlaka bir artıştan ya da azalıştan bahsetmek zorunda davranışta kontrastta. Hemen sorulara bakalım. Evde oyuncakların toplama alışkanlığı olmayan Özgür, yuvaya başladığı ilk gün oynadığı oyuncakları toplayıp oyuncak dolabına kaldırmadığı için öğretmeni tarafından sertçe uyarılmış ve o günden sonra yuvadayken her zaman oyuncaklarını toplamıştır. Ancak Özgür evde yine oyuncakları toplamama alışkanlığını devam ettirmiştir. Özgür'ün yuvadayken oyuncakları toplamayı öğrenmesi ancak evdeyken toplamama alışkanlığını devam ettirmesi sırasıyla aşağıdaki süreçlerden hangileriyle açıklanabilir? Bir defa burada ödül ve ceza olduğu için edimsel koşullamadan bahsederiz arkadaşlar. Cevap çıkıyor ama bizim için önemli olan ikinci kısım. Arkadaşlar Özgür evde oyuncaklarını toplamama alışkanlığını devam ettiriyor. Yani evde toplamıyor ama yuvadayken topluyor. Evde toplamıyor, yuvada topluyor. Ayırt etme gerçekleşmiş. 2010 sorusuna bakalım. Evde istediklerini ağlayarak yaptırabilen bir çocuk okula başladıktan sonra kısa bir süre içinde aynı davranışın işe yaramadığını öğrenir ve okulda istediklerini ağlayarak yaptırmaktan vazgeçer. Buna karşın evde ağlayarak istediklerini yaptırmaya çalışma sıklığında bir artma görülür. Çocuğun evde istediklerini ağlayarak yaptırmaya çalışmasının sıklığındaki artış aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Bakın burada da arkadaşlar çocuk okulda bu davranıştan vazgeçiyor ancak evde bu davranışın sıklığında bir artış görülüyor. Yani davranışta kontrast. Eğer şu olsaydı, okulda istediklerini ağlayarak yaptırmaktan vazgeçseydi, yaptırmasaydı, evde ağlamaya devam etseydi ayırt etme olurdu. Ama ağlama davranışı giderek arttığı için davranışta kontrasttan bahsediyoruz. Hepinize başarılar diliyorum arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bu videoda koşullu anlaşmayla Premack ilkesini karşılaştıracağız. Koşullu anlaşma verilecek bir ödülün koşula bağlanmasıdır. Premack ilkesi ise istendik bir davranışı kazandırmak için bireyin sevdiği ve sıkça yaptığı bir davranışı ona ödül olarak vermektir. Bu durumda önce istendik davranış, yani bizim kazandırmak istediğimiz davranış sergilenmeli, sonra bireyin sevdiği etkinliğe izin verilmelidir. Arkadaşlar, koşullu anlaşmayla Premack ilkesini karşılaştırırken 3 noktaya dikkat edin lütfen. Bunlar zaman, ödül ve ödülü veren kişidir. Koşullu anlaşmada zaman kısa da olabilir, uzun da olabilir. Premack ilkesinde hep kısadır. Koşullu anlaşmada ödül istendik herhangi bir şey olabilir. Premack ilkesinde ise ödül bir etkinlik pekiştiricidir. Koşullu anlaşmada ödülü bir başkası da verebilir, bireyin kendisi de kendisine ödül verebilir. Ancak Premack ilkesinde ödülü veren her zaman başkasıdır, yani büyük annedir. Birkaç tane küçük örnekle netleştirelim. Sınıfını geçersen seneye seni tatile gönderirim. Seneye, yani uzun bir zaman. Premack ilkesi olamaz. Koşullu anlaşma. Ama şimdi ödevini yap, sonra oynamaya çıkabilirsin. Hemen bugün, birkaç saat içinde. Premack ilkesi. Ödüle bakalım. Ödevini yap, sana 50 TL veririm. Ödül nesnel, somut bir şey. Premack ilkesinde odanı temizle, sonra bilgisayarda oyun oynayabilirsin. Etkinlik pekiştirici. Bireyin sevdiği bir davranışa izin verme. Ödülü veren kişi, sınavı geçersem hafta sonu sinemaya giderim. Kendi kendisine ödül verebilir koşullu anlaşmada ama Premack'ta veremez. Sınava çalışayım, sonra arkadaşlarımla oyun oynarım. Bu Premack ilkesi olmaz arkadaşlar. Sınavına çalış, sonra arkadaşlarınla oyun oynamana izin veririm denseydi Premack ilkesi olurdu. Demek ki burada yükleme de dikkat etmemiz gerekiyor. Ödülü bir başkası verecek Premack ilkesinde. Bu ödül bir etkinlik pekiştirici olacak ve zaman hep kısa olacak. Bunlara dikkat ederseniz soruları kolaylıkla yapabilirsiniz. Hepinize başarılar. Arkadaşlar merhaba. Bu videoda öğrenme psikolojisindeki transfer ve seri pozisyon etkisi kavramlarını karşılaştıracağız. Kimi zaman karşınıza çıkıyor sorularda. Ayırması gerçekten çok kolay. Kısaca tanımlarını vereyim önce. Transfer, bir bilgi ya da becerinin diğerini kolaylaştırması ya da zorlaştırmasıdır. Seri pozisyon etkisi ise bir dizi etkinlikte etkinliğin başında ya da sonunda yer alan kavramların diğerlerine göre daha iyi hatırlanmasıdır. Şöyle somutlaştırabilirim sizler için. Transferde farklı iki bilgi ya da beceri vardır. Biri diğerini kolaylaştırır ya da zorlaştırır. Seri pozisyon etkisinde ise tek bir bilgi ya da etkinlik vardır. Bunun ilk kısmı ya da son kısmı diğerlerine göre daha kolay hatırlanır. Yani transferde iki farklı bilgi ve beceri var. Seri pozisyon etkisinde tek bir bilgi veya tek bir etkinlik var.
Şöyle de somutlaştırabiliriz. A şiirini biliyorum. B şiirini de yeni öğrenmeye başladım. A şiirini bildiğim için B şiirini daha kolay ya da daha zor öğreniyorsam transfer, aktarım. Eğer A şiirini biliyorum ve A şiirinin ilk mısralarını ya da son mısralarını daha iyi hatırlıyorsam seri pozisyon etkisidir. Dikkat ederseniz burada iki farklı bilgi var. A şiiri ve B şiiri. Seri pozisyon etkisinde tek bir bilgi var. A şiiri. Bunun ilk kısmı ya da son kısmı hatırlanıyor. Yani A şiirini biliyorum. B şiirini daha kolay öğreniyorsam olumlu transfer, B şiirini daha zor öğreniyorsam ket vurmadır. Bir bilgi A şiiri diğerini kolaylaştırdı ya da zorlaştırdı. A şiirini biliyorum. Bu şiirin ilk mısralarını daha iyi hatırlıyorsam öncelik etkisi, son mısralarını daha iyi hatırlıyorsam sonralık etkisidir. Tek bir bilgi, ilk kısmı ya da son kısmı. Bu da seri pozisyon etkisidir. Gelelim 2007 sorusuna. Bir tiyatro oyuncusu birkaç yıl önce oynadığı bir oyunda tekrar rol almıştır. Aklına sürekli olarak aradan geçen yıllarda oynadığı öteki rollerin sözleri geldiği için rolünün sözlerini yeniden öğrenmede güçlük çekmektedir. Hemen soru kitapçığına lütfen kısaca yazın arkadaşlar bunları. Burada iki farklı bilgi var. Eski bilgi birkaç yıl önce oynadığı oyundaki sözler. Yeni bilgi sonraki oyunlardaki rollerin sözleri. Bakın birkaç yıl önce oynadığı bir oyunda tekrar rol alıyor. Eski bilgi ve yeni bilgi de daha sonraki yıllarda oynadığı oyunların sözleri. Burada sıkıntı yaşadığı hangisi? Eski bilgide birkaç yıl önce oynadığı rolü sözlerini hatırlamada, öğrenmede güçlük çekiyor. O halde iki farklı bilgi var. Biri diğerini zorlaştırıyor. Eski bilgide sıkıntı yaşadığı için geriye ket vurma. Aynı yıl başka bir soru daha var arkadaşlar. Yeni yılın ilk günlerinde tarih atarken bir önceki yılın tarihinin yazılması sık karşılaşılan bir hatadır. Bu hata aşağıdakilerden hangisinin sonucudur? Yine dikkat ederseniz iki farklı bilgi var. Eski bilgi bir önceki yılın tarihi, yeni bilgi yeni yılın tarihi. Nerede sıkıntı yaşıyoruz? Yeni yılın tarihini atmakta sıkıntı yaşıyoruz. Yani iki farklı bilgi var. Yeni olan bilgide sıkıntı yaşıyoruz, güçlük çekiyoruz. O halde ileriye doğru ket vurma. Ve 2012 sorusu. Atatürk'ün gençliğe hitabesini öğrenmiş bir kişi yıllar sonra hitabeyi tekrar hatırlamaya çalıştığında sadece ilk birkaç cümlesini hatırlamakta, geri kalanını hatırlayamamaktadır. Bu durum öğrenmede aşağıdakilerden hangisiyle açıklanabilir? Arkadaşlar burada tek bir bilgi var. Bu da Atatürk'ün gençliğe hitabesi.
Bu hitabenin ilk kısmını hatırlayabiliyor kişi. Yani tek bir bilginin ilk kısmını hatırlıyorsa öncelik etkisi vardır. Son kısmını hatırlasaydı sonralık etkisi olacaktı. Arkadaşlar, sizden ricam bu bilgileri tekrar tekrar soru çözerek pekiştirin ve soru kitapçığına yazmanız işinizi kolaylaştırır. Yukarıdaki bilgi information kısmında diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Birbiriyle ilişkili videoları zaten bilgi olarak ekliyorum ben. Takip ederseniz sevinirim. Hepinize başarılar dilerim.